Programın son konuğu psikiyatrist sinir bilim uzmanı Sayın Doktor Yalçın Güzelhan. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Erhan Bey.
Sizi görmek ne güzel tekrar burada.
Teşekkür ediyorum.
Geçen defa sohbetimizde şizofreniyi ve bazı bozuklukları konuşmuştuk.
Evet.
Bugünkü konumuz da hocam yeme bozuklukları.
Evet.
O konuyu da birazcık bugün açalım. Hocam, yeme bozukluğu nedir ve kaç türlü bozukluk vardır?
Erhan Bey, şimdi yeme bozuklukları psikiyatride çok önemli bir alan. Özellikle genç kızlarımızda görülen anoreksiya nervoza ve bulimia nervoza dediğimiz hastalık dünyadaki en önemli sağlık sorunlarından bir tanesi.
O da yine hep zayıf kalmak uğruna yapılan bir işlem değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani biraz önce programda izledim. Sosyal medyanın, televizyonun ve toplumun değerlerinin üzerinde çok etkin olduğu bir alan.
Bir konu, evet.
Böyle bir fit vücuda sahip olma, insanın yaratılışına aykırı, yani herkesin bir varoluş biçimi var. Yaratılışı var, göz rengi, boy rengi, kilosu gibi, deri rengi gibi bir yaratılışı var.
Yapısı.
O varoluşumuzu o toplumun beklentisine, sosyal medyadaki, televizyondaki verilen bilgiler uğruna doğal yapımızı zorlamayla ilişkili aslında bunlar bir miktar.
Yani biraz önce de iletişim uzmanı da söylediği gibi bir algı.
Çok son derece önemli. Tabii yani algıya göre kendimizi, yani siz boyunuzu kısaltabilir misiniz? O sizin varoluşunuz. Boyunuzu uzatabilir misiniz? Göz renginizi değiştirebilir misiniz? Belki renkli lensle ama geçici olarak bunu yapabilirsiniz. Yeme bozuklukları da deyince aklımıza iki tanesi çok önemli. Aslında DSM-5'te 3 tane önemli yeme bozukluğu, yani Diagnostic Statistical of Manual dediğimiz Amerikan Psikiyatristler Birliği'nin yeme bozukluklarında anoreksiya nervoza, bulimia nervoza, bir de tıkanırcasına yeme bozukluğu dediğimiz eating disorder dediğimiz bir rahatsızlık.
Bir yani
Şimdi yeme nedir? Şimdi yeme öncelikle merkezi sinir sisteminde çok ince yapıların işin içine karıştığı bir fonksiyon. Nedir bu? Şimdi şuraya baktığımızda şu bir insan beyni. Tabii ben hem psikiyatrist hem de sinir bilim uzmanı olduğum için olayı her iki perspektiften aynı potada eriterekten yorumluyorum.
sinir uzmanı olduğumuz için
Şimdi beyindeki moleküler biyolojiyle yeme son derece yakın ilişki içerisinde. Yani kişi dışarıdan yemiyor, ya ne olur kızım bak çok zayıfladın, öleceksin.
Bitkin düştün, ne olursun birazcık ye demenin aslında hiçbir anlamının olmadığı bir bozukluk var içeride. Burada beyne baktığımızda şu merkezi sinir sistemi, şuradan da maketten de aynı zamanda açmak istiyorum. Şöyle beyni açıyoruz ortadan.
Evet, maketten görelim hocam.
Şu bölge, şu gördüğümüz bölge hipotalamik bölge diyoruz biz buraya. Bu bölge vücudumuzdaki, yani şu makette şu bölge, şu gördüğümüz burası talamus, bunun altı şu bölge hipotalamus dediğimiz bölge.
Sağ ol.
Bizim günlük yaşamın içerisinde bütün yeme fonksiyonlarımızın, otonom sinir sistemi dediğimiz iç organlarımızın çalıştırılması, kalbimizin, tansiyonumuzun, mide asidimizin, bütün hormonal sistemimizin çalıştırılması, uyku sistemimizin kontrol edilmesiyle ilgili, yani vücudun bütün en ince duyguların kontrol edilmesiyle ilgili beyin bölgesi. Bu bölgeyi, şimdi bu bölgeye şöyle bir baktığımızda, bunu maketten gösteriyorum. Bunu birazcık daha, tabii birazcık daha, bak şöyle koyuyorum.
Hocam şu kameraya gösterirsek.
Bu bölgeyi büyüterek resme döküyoruz. Bakın burada şu gözlüğümüzü de takalım artık, yaş biraz geçtiği için, yaş 62 Erhan Bey.
Bakalım hocam. Yok, hala gençsiniz hocam, öyle demeyin. Maşallah.
Şimdi şu beynin bu hipotalamik bölge, burayı büyütmüşüz. Şu gördüğümüz lateral preoptik nükleus, hipotalamusun içinde bir
Bölge.
bölge. Onun üstünde bu bölge lateral hipotalamik area dediğimiz, lateral hipotalamik area yani lateral hipotalamik çekirdek dediğimiz yer açlık merkezi. Beynin şu bölgesinde, bak bu bölgede büyütmüşüz, burayı almışız. Şimdi burası, bu bölge bizim acıkmamızdan sorumlu beyin bölgesi. Buraya gelen, kana salınan leptin dediğimiz ki yağ dokusundan salınan bir hormon, burayı baskılar, acıkma der.
Hormon.
Yani acıkmamızı engeller. Ama aynı zamanda beynin içinde tokluk merkezi dediğimiz ventromedial nükleus, yine hipotalamusun küçük bölgesi. Bunlar minnacık minnacık böyle milimetrik yerler. Hepsi ama bu bölgede, şu gösterdiğim bölgenin büyütülmüş yeri. Burası da tokluk merkezimiz. Şimdi açlık ve tokluk merkezinin çeşitli nörotransmitter, kimyasal peptit dediğimiz maddeler ve hormonlarla
İletişim halindeler.
Uyarılmasıyla açlık ve tokluk sistemi oluşur. Ama bu açlık ve tokluk sistemi aynı zamanda bu hipotalamik bölge dediğimiz yer bizim duygularımızdan da, mutluluğumuzdan, üzüntümüzden, alınganlığımızdan, huzurlu hissetmemizden de sorumlu bir yer. Dolayısıyla eğer bu bölgede duygularımızla ilgili iyi gitmeyen bir şey varsa hemen açlık ve tokluk merkezi de bundan etkileniyor.
Yani hocam netice itibariyle burada biz bir fizyolojik sorundan bahsediyoruz.
Tabii biyolojik bir yapı var burada.
Burada bir yapı var ve burada da bu iletişimle ilgili açlık ve tokluk dengeleniyor ya da bozukluyor, burada bozuluyor.
Merkezlerinde bozukluk var, yeme bozukluğunda. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Şu gördüğümüz beyinde şu ön bölge dediğimiz yer, frontal bölge diyoruz biz.
Evet, ön bölgesi hocam.
Evet, frontal bölge dediğimiz yer bizim düşünce sistemimizden, düşünmemizden, bilinçli olmamızdan, olayları yorumlamamızdan sorumlu yer. Eğer bu bölge aynı zamanda o hipotalamik çekirdeklerle bağlantılı. Bizim dış dünyadan aldığımız bilgiler, yani sosyal medyadan, televizyondan, toplumun değerlerinden aldığımız bilgiler bu ön beyinde önce bir düşünce oluşturuyor. Diyor ki ben zayıf olmalıyım. Herkes zayıf, ben de zayıfım.
Karar veriyor.
Karar veriyor. Burası bu açlık ve tokluk merkezlerini güçlü olarak uyarmaya başlıyor.
Başlıyor.
Ve anoreksiya nevroza dediğimiz hastalıkta kişi öyle bir düşünce sistematiği oluşuyor ki o lateral hipotalamik çekirdeki açlık merkezi acıkmayı bırakıyor.
Bırakıyor. Yani bozukluk orada başlıyor hocam, değil mi?
Ve orada başlıyor.
Doğru.
Şimdi o düşünce sistemi kişi, biz anoreksiya nevroza diyebilmemiz için kişinin boyuna ve yaşına tanımında, yaşına göre olması gereken kilonun en alt sınırından da daha alt kiloda olmasına rağmen, örneğin normal kilosu 60 kilo olması gerekirken 50 kilo iken bile kendisini şişman hissetmesi ve aşırı fobik derecede şişmanlama korkusunun olması ve bunun en az 3 aydan fazla sürüyor olması gerekiyor.
Anomali orada. O zaman teşhisi doğruluyoruz.
Biz buna tabii bak kişi zaten zayıf, olabildiğinde normalin de altında zayıf ama kendi bedenini şişman olarak algılıyor. Beden algısında bir bozukluk var. O düşünce sistematiğinden dolayı ve şişmanlamaktan ve yemekten fobik derecede korkuyor.
Böylece teşhis konulmuş mu oluyor hocam?
Konmuş, buna anoreksiya nevroza diyoruz. Ve anoreksiya nevroza neden çok önemli? Anoreksiya nevroza psikiyatrik hastalıkların içerisinde en ölümcül olanlardan.
Anoreksi nevrozası olan kişilerin bir kısmında tabii anoreksi nevrozası olan insanlar yemeyle ilgili, vücutla ilgili, bedenle ilgili çok fazla araştırma yaparlar.
Tedavi olmazsa ölümcül.
Çok fazla kitap okurlar, çok fazla internet ortamında Google'dan araştırma yaparlar. İşleri güçleri bedenle ve yemekle ilişkilidir.
İlgili.
Bu hastalara dışarıdaki insanların ne olursun hadi birazcık ye, öleceksin, çok zayıfladın demelerinin hiçbir anlamı yok. Çünkü ön beyindeki prefrontal bölgeyi yeniden aslında davranışının yanlış olduğu ile ilgili doğru düşünce üretir duruma getirmedikçe o hastayı yedirme şansınız yok.
Tedavi mümkün değil.
Ne olursa olsun.
Yani bu tedavi buradan mı başlayacak hocam şimdi?
Tabii buradan başlayacağız.
Düşünceden.
Düşünceden başlayacağız. Onun için kognitif terapi dediğimiz bilişsel ve davranışçı terapi artı ilaç tedavisi en etkin yöntemdir. Çünkü kognitif terapi insanın olaya bakış açısını, düşünce sistematiğini değiştirmeye yöneltir.
Değiştiriyor.
Bu hastaları biz hastaneye yatırmak istesek bazen yemiyor ve bir de bazılarında kusma, diüretik kullanma, idrar söktürücü kullanma, laksatif dediğimiz ishal yapıcı ilaçlar kullanma da sıktır.
Beslenmek gerekiyor.
Yani yemediği halde bir de ara sıra yerse de onu çıkarma eğilimine girer ve elektrolit dengesi bozuluyor.
Hala çabalıyor. Hala çabalıyor.
Vücuttaki metabolizma bozuluyor, halsiz düşüyor, bitap düşüyor ve bu hastaların %25'inde amenore dediğimiz menstrüel siklus bozuluyor. Adet görmemeye başlıyor.
Yani yaşlanma oluyor kısaca.
Tabii yani adet siklusu da bozulduğu için hormonal sistemde bir problemin içerisine girmiş oluyor.
Bozuluyor. Peki hocam bunu doğru bir şekilde teşhis edildiği zaman ve doğru bir şekilde tedaviye yöneltildiği zaman iyileşme şansı nedir? Var mıdır?
Erhan Bey, tüm anoreksiya nevrozası olan hastalarda iyileşme %50. %50'si iyileşiyor tamamen.
%50.
%25-30'u devam ediyor. Yüzde geri kalan 10 civarı, 10-15 civarı 10-15 senenin içerisinde ölümle sonuçlanıyor. Yani bu kadar ki önemli bir rahatsızlık. Bunun bir de tersi var. Yani buna benzer ama çok zayıf olmamasına rağmen kendi vücudunu şişman hisseden ve yemekten kaçınan ama sıklıkla da yeme krizlerine giren bulimia nevroza dediğimiz bir rahatsızlığımız var.
Evet, o da daha değişik bir yaklaşım.
Tabii bu iki hastalık en önemli yeme bozuklukları. Bulimia nevrozayı anoreksiya nevrozadan ayıran şey, bulimia nevrozası olan insanlar genellikle normal kilolu veya birazcık normalin üzerinde kilosu olan insanlar. Bu insanlarda aşırı zayıflama isteği var. Yine beyinlerinde, düşünce sisteminde ama Ataklar halinde gelen durdurulamayan yeme atakları ortaya çıkar.
Yine oradan başlıyor.
Ve kişi o atak sırasında kalorisi çok yüksek olan pasta, börek, çikolata, baklava ne varsa hızla 1-2 saatin içerisinde tıkınırcasına yer ve bu yemeği durduramayacağı düşüncesiyle kendisini son derece rahatsız eder. Ve bazen öyle yer ki yemek borusu bazen yırtılır. Tabii mide delinmesi olabilir.
O kadar.
Bunlar çok nadir şeyler ama öylesine bir yemek ataklarıyla gider. Yemek atağının arkasından da hemen o yediklerini çıkarma eylemi başlar. Ne yapar? %80-90 parmağıyla hemen tuvalete gider, kusmaya başlar.
Kusmaya başladı.
Bunların bir kısmı da diüretik yani idrar söktürücü, laksatif yani ishal oluşturucu ilaçlar alıp amaçları bir an önce o aldıklarının dışarıya çıkarılmasıyla ilişkilidirler.
Kurtulmak.
Bu hastalarda, her iki hastalıkta özellikle 12, 18, 20, 22 yaşlarındaki genç kızlarımızda çok sık görülür.
Ya işte en çok da onlar da sosyal medyayı kullanıyor hocam, işin ilginç tarafı.
Erişkinlerde görülebilir. Tabii, yani o tetikliyor. Son zamanlarda çıktı bu, insanlık tarihi boyunca var aslında anoreksi nevroza ve bulimia nevroza ama sosyal medyadaki bu etkiyle bu son zamanlarda çok artış göstermiyor.
Oran nedir hocam mesela toplumda görünme oranı?
Toplumda görülme olasılığı bunun yaşam boyu prevalans dediğimiz yaşam boyu prevalansı %1 civarında. Şeyde de aynı. %1 ile 3 de bulimia nevrozada. Anoreksi nevroza %1, bulimia nevroza %1 ile 3 yaşam boyu prevalansı. Eğer herhangi
Yüksek ama yine.
bir zamanda yani şu anda biz 1000 kişi, toplumda 1000 kişiyi seçsek bu 1000 kişiden 3, 4, 5'i anoreksiya nevrozadır. 5-6 tanesinde de bulimia nevroza vardır. Bulimia nevrozası olan hastalarda da amenore yani kızlarımızda menstrüel siklus, adet kanaması bozulabiliyor ve bunlarda büyük oranda da yine polikistik over sendromu dediğimiz yumurtalıklarında kist ortaya çıkıyor.
Kesiliyor. Sorunlar oluyor. Peki aile hocam ne yapabilir bu durumlarda?
Şimdi burada tabii çok önemli işte yani burada aile nasıl yaklaşmalı?
Bunu fark ettiği anda. Çünkü esas iş orada başlıyor.
Aileye buradan bütün izleyicilerimize doğru bilgilenmek en önemli silah bizim için. Burada sakın ola ki kızınıza, oğlunuza ki genelde %95 kızlarımızda ortaya çıkıyor. Adolesan dönemde, gençlik döneminde ortaya çıkıyor. Bunlara neden yemiyorsun, yiyeceksin, sana en güzel yemekleri yapıyorum şeklinde yaklaşmayın.
Faydası olmaz çünkü.
Olmaz. Çünkü burada biraz önce anlattığım lateral hipotalamik çekirdekte ve ventromedial hipotalamik çekirdekte, beynin tam göbeğinde, en merkezi, en hassas ve karmaşık yerinde Problem var. Burada profesyonel yardım alacaksınız. Bu işin uzmanlarıyla diyalog kuracaksınız. Öncelikle biraz önce söylediğim gibi bu insanın, bu vücudun şişman algısını sağlayan düşünce sistematiğinin değiştirilmesiyle ilgili bir tedavi yaklaşımı olması gerekiyor.
Bu yine psikiyatrist tarafından yapılıyor değil mi hocam?
Bu tabii psikiyatrist tarafından ve bir de bunun içinde tabii sinir bilimi de giriyor. İkisi birlikte olduğunda bu bir ekip işi.
Sizin gibi bir sinir uzmanı için
Burada önemli olan şunu söyleyeceğim. Mesela bir bulimia hastası, bulimia nevroza, 4 tane atak geldiğinde 4 tane sandviçi, tostu alır tuvalete girer. Dördünü birden o anda durduramaz kendisini. Arka arkaya yer. Yedikten sonra da aynı tuvalette bu sefer de çıkarır.
çıkartmaya çalışır.
Ve bunu durduramaz. Elinde değil onun içerideki o tabii beynin içerisindeki hipotalamus dediğimiz hormonal ve duygulardan sorumlu beyin bölgesinde biyolojik bir problem var.
Çünkü psikolojik bir sorun hocam. Hocam hazır şimdi yemekten ve açlıktan bahsederken başka bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi hocam aralıklı oruçta ya da uzun süre aç kalmak, yani normal bir kişi için soruyorum. Bir olumlu etkileri olduğu söyleniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Erhan Bey, bir defa aralıklı oruç, yani bu yeni bir konsept, yeni bir yaklaşım.
Yani yeni bir...
Ben şurada yine göstermek istiyorum hemen.
Hocam bu Nobel ödüllü bir çalışmanın bilgisi.
Tabii bakın şurada bir şey söyleyeceğim. Ben bilime inanan bir insanım ve 35 yılımı psikiyatri ve sinir bilime verdim.
Kesinlikle. Somut.
Türkiye'nin en eski sinir bilimcilerindenim. 1999 yılında Çapa Tıp Fakültesi içerisinde DETAM dediğimiz Deneysel Tıp Araştırma Merkezi'nde sinir bilim master'ı yapmış birisiyim. Yani daha şimdi son zamanlarda arttı. Bakın şurada, bakın şu bölge suprakiyazmatik bölge diyoruz.
Evet hocam.
Burası hipotalamusun en önemli çekirdeklerinden birisi. Burası vücudumuzdaki sirkadiyen ritim dediğimiz, belli saatlerde yememiz, belli saatlerde uyumamız, belli saatlerde uyanmamız, belli saatlerde tuvalete gitmemizden sorumlu.
Aralıklanma. Düzenleyicisi.
Yani günlük yaşamımızı sirkadiyen bir şekilde planlayan, programlayan beyin çekirdeği. Buraya aykırı herhangi bir yaşantınızda değişiklik yaparsanız sisteme aykırı davranmış olursunuz. Aralıklı oruç tabii ki eğer bu tıbben gerekiyorsa ve faydası olacaksa önce bu ön beynini kişinin ikna edeceksiniz.
Ha yine oraya geliyoruz.
Çünkü o hipotalamus ve sirkadiyen ritimden sorumlu bölge burayla kontrol ediliyor. Eğer kişi entelektüel anlamda, eğitim anlamında, kültür anlamında Bu aralıklı orucun doğruluğuna inandırılırsa, herkes inandıramazsınız, doğru bilgiler vereceksiniz.
Bir de iradeyle alakalı değil mi hocam?
İrade dediğimiz şey de burası, prefrontal bölge.
Evet, evet.
Eğer prefrontal bölgedeki nöronlarda sıkıntı, problem varsa kişinin iradesi ortadan kalkar. Ve Alzheimer dediğimiz olay da bu bölgedeki nöronlardaki kalıcı sorunlar, irade ortadan kalkar.
Oradan başlar.
Önce buraya, bu da nasıl oluyor? Buraya kognitif terapi dediğimiz bilişsel ve davranışçı psikoterapi, psikoterapilerin içerisinde en önemli terapi yöntemidir. Çünkü biyolojik olarak beyindeki nöron sistemini değiştiren tek terapi yöntemi odur. Diğer terapilerin böyle bir etkisi olduğuna inanmıyorum ben. Faydaları var ama biyolojik temeli açıklanamıyor. Ama kognitif terapide açıklanabiliyor.
Yani netice itibariyle hocam, bulimia nevroza, anoreksiya nevroza, böyle durumlarda aileler fark ettiği zaman bilinçli bir şekilde davranıp, doğru bir kişiye başvurup, doğru bir şekilde tedaviye %50'ye kadar iyi bir sonuç alabiliyor. Diğerlerini de tekrardan takibe alıp yine çabalamaya devam etmekte de fayda var.
Tabii.
Doğru teşhis.
Kesinlikle buradan ailelere tekrar seslenmek istiyorum son olarak, çünkü çok önemli.
Son olarak hocam söyleyelim.
Aile burada çok önemli. Çocuklarımıza, özellikle genç kızlarımıza baskı yapıp da ille yiyeceksin, ille bu açlık davranışını bırakacaksın diye kişiyi zorlamayın. Neden bunu söylüyorum? Burada şu çok önemli. Şu bir görsel. Eğer şu görseldeki akciğerde, bronşlarda bir enfeksiyon var ise kişi bronşit olur. Yani bunun sonucunda da öksürür. Şimdi bronşit olmuş birisine siz artık öksürmeyeceksin, niye öksürüyorsun dersen bu saçma bir şey olur. Çünkü buradaki biyolojik bir sorun onu öksürtüyor.
Rahatsızlık var. Evet hocam. Evet.
Aynı şey beynin hipotalamik çekirdeğindeki o bozuklukta kişinin yememesine neden oluyor.
Sorunla alakalıdır.
Sizin söylemeniz çok mantıksız bir sonuca yol açar. Bunun bilinmesi gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Erhan.
Çok güzel bilgiler verdiniz bize. Sizinle sohbet etmek çok güzel. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de bizden bu kadar. İşimiz Sağlık programında tekrardan görüşmek üzere. Haftaya başka konuklarla, farklı konularla. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.